Sevdikleriniz için, sizler için buradayız. Dünyanın dört bir yanından çok sayıda uzmanlığı tek çatı altında bir araya getiren, Manisa'nın ve Ege bölgesinin en donanımlı özel eğitim merkezi olan Benim Dünyam Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, artan bireyselleştirilmiş özel eğitim ihtiyaçlarına hizmet etmeye kendini adamış bir kuruluştur. Kurumumuz, Salihli Yeşilyurt Mahallesi'nde iç ve dış tüm ortak kullanım alanları 7 gün 24 saat kapalı devre kamera sistemi ile denetlenen, kapalı alanlarının tamamında klima bulunan, kendine ait toplam 1000 metrekare alana sahip bina ve öğrencilerimizin önce güvenliği düşünülerek sosyal ve sporsal eğitim faaliyetleri için özel olarak dizayn edilmiş bahçesi, bahçe içinde bulunan evcil hayvanları ile örnek olarak gösterilen bir özel eğitim merkezidir. Ayrıca ders saatleri dışında öğrencilerimizin zihinsel ve bedensel gelişimlerini hızlandırmak, motivasyonlarını artırmak için hazırlanmış oyun alanlarımız, mini golf, masa tenisi, langırt ve benzeri etkinlikleriyle birlikte yüzme ve binicilik eğitim kurslarımız mevsimine bağlı olarak aralıksız devam etmektedir. Öğrencilerimiz için belirli zamanlarda sinema ve tiyatro seyir günlerimiz düzenlenmektedir. Benim Dünyam Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi hizmet binası, öğrencilerimiz, velilerimiz ve çalışanlarımız için oluşturulan sosyal yaşam ve dinlenme alanları ile birlikte bireysel eğitim sınıfları, dil konuşma sınıfları, grup oyun terapi sınıfı, psikoterapi sınıfı, ritim müzik sınıfı, fizik tedavi salonu, floor time eğitimi, davranış ve hareket eğitim salonu gibi bölümlerden oluşmaktadır. Bununla birlikte öğretmenlerimizin uygun gördüğü öğrencilerimiz için akıllı tahta ve sanal gerçeklik gözlüğü üzerinden eğitim verilmektedir. Merkezimiz, bireylerin ihtiyaçlarına yönelik yoğun terapi programlarına odaklanarak ilgili, teşvik edici, eğlenceli bir ortamda fiziksel konuşma ve bilişsel alanda bireylerin mümkün olan en yüksek potansiyeline ulaşmayı hedeflemekte ve bu hedef doğrultusunda her anlamda kendini güncelleyerek dünya çapında hizmet verdiğimiz alandaki tüm gelişmeleri yakından takip etmektedir. Benim Dünyam Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi. Yüksek, kaliteli bir eğitim için sizi de bekliyoruz.